Merhaba arkadaşlar. yetmiş birinci bölüme devam ediyoruz. Bu demir çıkrıkla uğraşıyoruz biliyorsunuz. Ama ne hikmetse bir türlü beceremedik bu işi. Bu da ters çünkü. Bu da ters. Hmm, bir dakika ya. Pardon. Metali alıyor, çıkrığı veriyor. Evet, bu da büyük bir ihtimalle aynı sebepten sıkıntı oluşturuyor. Bu en azından şuradan itibaren bunları hızlandıralım. Evet. Güzel. Saniye buna da çıkış izni verelim. Evet. Şurada da elimizden geldiği kadar, evet. Bu hattı da güzelce güncelledik. Şu anda bildiğim kadarıyla malzeme yetersizliği yok. Bantta birikme yok. O zaman ve olabildiğince de hızlı çalışıyoruz. Peki sen niye çalışmıyorsun mesela? Çünkü metal yok. Niye yok senin metalin arkadaşım? Çünkü bu arkadaş iki metal istiyor. Bunun gücü mü yetmiyor yani buna? Öyle görünüyor. <clears throat> Sonuçta burada hepsi sıradan bir yeşile dönüyor. Şuraya da bir tane daha koyalım da. Tak tak. Var mı? Var. Bant şuraya kadar gelsin. Şu, bu buna verecek buradan. Bu da buna. Bunlar da tersi. Bu üretecek, bu da metal alacak. Evet, aynen öyle. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on sekiz tane fabrika şu anda bu metal çıkrığı üretiyor. Burada bir hıza ulaştık. Görüyorsunuz bize bayağı bir metal çıkrık lazım. Çünkü şu anda üreteceğimiz her şeyi onlar şey yapıyor, kullanıyor. Onlar kullanılarak üretiliyor ya da öyle diyeyim. O daha doğru bir ifade olacak. Neyse.
Şöyle. Bakın o her bastığında sarılar bitiyor, görüyorsunuz. Evet, elimizdeki bütün sarılar kadar onları koyduk ama sorun mu değil. Çünkü biz sarıları üretiyoruz zaten. Yani üretiyor olduğumuzu umuyorum. Üretememişiz çünkü neden? Şu basit motor yetersizliği yaşıyoruz. Basit motor yetersizliği niye yaşıyoruz? Bunu bulalım. Hmm. Hiçbir anlamı yok. Aslında burada muhtemelen az üretim. Evet, aynen öyle. Eski teknoloji ve az üretim. Sizlere önce bir yeni teknoloji yapalım. Sonra da sayınızı biraz arttıralım. Evet. Evet. Bunu şuraya koyup silelim. Böyle bir tane daha taslak oluşturalım. Bunu alıp şuraya eklersek. Bir yandan da bu bölümde sadece kapasite artırımıyla uğraşmadık. Şey pardon, metal yap, e, tesisi yapmakla uğraşmadık. Aynı zamanda kendimize şey de yaptık. E, kapasite artırımları da yaptık. Neymiş? Duvar. Duvar için betona çelik ekliyoruz. Bakın çeliğin kullanım alanı yine artmış oldu. Neyse, şimdi bizim bizim şey yapmamız lazım. E, fabrika üretmemiz lazım. Bunun için de çelik lazım. Gidelim çelik alalım. Hala mühimmat üretmiyoruz. Çelikleri topluyorduk hatırlarsanız. Çelikleri alıp buraya geri gelelim. Ne kadar olmuş? <laughs> Daha yetmiş beş tane olabilmiş. Kardeşim ne kadar ağır ağır çalışıyorsunuz ya. Neyse, buna gıgımı çıkaramıyorum çünkü bizim zaten şey yapmamız lazım. Metal üretim tesisi yapmamız lazım. Yani pardon, metal üretim tesisinden sonra çelik üretim tesisi de yapmamız lazım. Daha burayı da üçte birini anca bitirebilmiş olduk.
Hmm. Bakın burası altmış iki dibine ulaştı. Ciddi bir şekilde metali burası iki nokta bir milyona düştü. üç yüz binini almışız. Rezervlerimiz hızla artıyor. İyi. Şimdi şunlarla uğraşıp duruyorduk. Basit motor üretimini arttırmaya çalışıyorduk bir yandan hatırlarsanız. Çünkü o da bize şeyi arttıracak. Şurayı. Burayı da arttırmak. Ama onun için de basit motor, motor gerekiyor işte. Bunlar için de bunları hızlı göndermek lazım. Şöyle yapalım. Ha, yapamamış. Tamam, sorun değil. Sizi de hızlandıralım. Seni de hızlandıralım. Evet. Fabrika yapıyorduk en son kaldığımız yerde hatırlarsanız. Onun için çelik almaya gittiydik. Çelikleri aldık, fabrikalara yapmayı unuttuk. Burasının basit motor kapasitesi artarsa bir anda o zaman o zaman şu olacak. Bunları artık böyle yapalım. Yamalı bohça gibi oldu ama. Muhtemelen bunlar bunu isteyecek zaten. Evet. Bunlar da buradan böyle gelsinler. Burayı halletmiş miyiz? Edememişiz daha. Bunu halledeceğiz. Tamam. Sanki ters mi yapmışız? Evet. Yapalım.
Bir de buraya hızlı bant koyacağız. Bu da güzel. Bir de sana koyma, e, değiştirmemiz gerekiyor değil mi? Hızlı taşıma bandı, tamam, evet. Yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsak yapacağız. Bizim evet, bayağı bir makine eklendi. Fabrikalar tamamlandı. Şeyler, yükleyicilerde sıkıntı var. Yükleyicilerde niye sıkıntı var? Çünkü elimizde sarı yükleyici kalmamış. Hoş kırmızı da yok ya. Kırmızıdan da yapalım da. Sarıyı biz üretiyoruz zaten. Varsa gidelim hazır hazır alalım onu. Oh, varmış. Tamam, süper. Heh, hadi bakayım koyun siz onları oraya. Kırmızıları da ben üreteyim. Burası artık hızla geliyor. Malzemeleri getiriyor. En ufak sıkıntı yok onlarda. Üretiliyor. Üretilenler konuyor. Peki bunlar niye durmuşlar? Çünkü kırmızılar yok. Kırmızılar olmadığı için onlar ürettiklerini koyamadıklarından dolayı durmuş durumdalar. Şimdi şurada bir kırmızı daha lazım. Evet. Şurada lazım. Onu da koyduk muydu? Basit motorla da işimizi şimdilik tamamlamış olacağız. Bakın yüz seksen falan gidiyor, evet. Burada unuttuğumuz eksiğimiz, gediğimiz yok değil mi? Yok. Burası canavar gibi olmuş şimdilik. Gerçi daha hala tam kapasiteye geçememişiz ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Şunu da arttıralım. Tamam. Şimdi burada bant hızı sıkıntısı kalmadı. Eksiğimiz kırmızılar var. Onları yapınca basit motorlarda tam kapasite, yani şu an için tam kapasiteye ulaşmış olacak.
Bunu söyleyeyim de bir an önce kırmızıları yapalım. Burada kırmızıları bekliyoruz. Kırmızı yükleyicileri bekliyoruz uzun kollu. Hı. Bakın bir miktar daha devreye girdi. Tak tak. Kaç tane kaldı? iki üç tane sonra basit motorlar da tamamlanmış olacak. Böylece bütün üretim hatlarımızda ciddi bir kapasite artışına gitmiş olduk şu ana kadar. Temel girdileri şey yapıyoruz. Evet, bunlar tamam. Bunlar tamamsa burası da tamam demektir. Şimdi biz sarıların peşindeydik en son hatırlarsanız. Bu basit motorların üretimi artıyor tabii. Sabah gelene kadar. Ama hala yetersiz geliyor. Yani kısacası bu, burası bunun keyfini bekliyor ki daha yani şu kadarcık. Hmm. Bunu evet. Buradan da bolcana kırmızı üretmiş olalım. Mavi üretelim. Şimdi burada belirli bir şeyler yapmış olduk. Yani kapasite artımları. Bizim fırın durumumuz ne? Sen değil ya, sen değil. Sen ne? Evet, fırınlar yapılıyor. Burada da fırına ihtiyacımız var tabii bu kolda. Buraya bir kol daha, yani üç kol olacak. Dolayısıyla ciddi bir metal üretimine ulaşmış olacağız eskiye göre.
Ama bölümün de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Evet. Bu hattın inşaatı tam bitmedi ama çünkü maviler eksik. Hemen hemen bitti diyebiliriz. Şimdi biz şu bandın e, yönünü bir ters çevirelim. Bu böyle gelecek. Böyle gelsin ve şöyle gitsin. Öyle bir mantık yürütelim. Ama gel gör ki gel gör ki bize sarı bant lazım. Hmm, harika. Bayağı iş görecek kadar aldık. Gidelim e, metal üretimimize geri dönelim. Şimdi bunlar buradan gelecekler. Şöyle. Şimdi atlama yaptıralım. Yaptırmazsak üretim karışıklığı oluşacak. Hı, tamam. Tamam, bu şöyle olacak. Evet, şu anda demir cevher eksiğimiz kaldı. Onu da nasıl halledelim? Şöyle halledelim.
Buna kırmızı gerekecek demişiz. Bunun alakası ki kırmızı olmak zorunda. Evet. Şu üçüncüye metal ekleyeceğiz. Şuraya, üçüncüye. Şurada da bu. Böyle. Şimdi aha, kırmızıdan kalmamış mı bize? Bir tane çıkış yapacak. Herhalde o yeterli olacak. Bant eksiğimiz var yani şu anda. Evet, çok güzel. Bölümü bitirmemiz lazım. Süremiz bitti çünkü. Evet. Ne yaptığımızı unutmamak için şu binaya ben bir gireyim de üretim binasına kaldığımız yerde ne yaptığımızı hatırlayalım. Evet, şimdilik hoşça kalın.